Veya insan şeytanlarından beraber yaptırıyoruz. Gerek küfürde, gerek fıskıta, Allah'a asyanda. فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ. Onlar tezyin ediyorlar onların önündeki asyani, şehevati. Evvela şeytan. İgvatte efendim fenalıkları hepsini gözüne getirir, güzel gösterir. Eğer müsellet olmuş yapmadıysa bir insanı delalet ediyor. Evliya şeytan var. Şeytan bir yerde kaldıysa insanlardan istimdad eder. Hanımlardan istimdad eder erkekler için. İnsanlardan istimdad eder insanlar için. Birisine müsellet oluyor, onu ikna ediyor, onu getirir, birikine müsellet ediyor. Onlar ne yapıyorlar? فَزَيَّنُوا مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ. Onların önündeki hataları, günahları süslü gösteriyor. Ne güzel Beyoğlu'nun menzillerinde ne haller var. Tamam Bey anlatıyor. Ve mâ halfehum. Geride kalanı da ahiretten korkma, bir ahiret mahiret yoktur. Dünyada geçir diyor. Önünü tezyin ediyor yaptırmak için, arkasını da inkar ediyor da korkmasın diye yapsın. O vakitte ne oluyor? O da ona muti olur. Ve hakka aleyhimul kavlu. Onların hakkı sabit olur kavli ilahi azab ile. Fi ümemin kad halat min kablihim minel cinni vel insi. Onlardan evvel, yani Kureyşilerden evvel, senin ümmetinden evvel yine böyle cin ve insan şeytanlara müsellet, şeytanları müsellet ederdik. İnnehum kânû hâsirin. Onlar hasarette girdiler, istihkak kesbettiler. İstihkakın akibinde de hasarete girdiler. Yani etrafımızda yalnız şey, cinni şeytan yok, insan şeytanı da var. Minel cinneti ve nas. Sure-i Nas'ta diyor ya. Minel cinneti cinlerden ve nas insanlardan. Kalbimize geldi Allah'ın emrine muhalif bir şey. Baktık ki güzelleştiriyor, nefis istiyor, şeytan istiyor. Onun Allah'tan olduğunu, şey, şeytandan olduğunu inanalım. Ve Allah'a isyan etmeyelim. Şeytan anladı ki yapamaz, gider onun bir arkadaşını getirir. O da müsellet olur. Bizim için cadde-i müstakim beyan edilmiştir. Allah'ın sevmediği şeyi yapmamak, sevdiği şeyi yapmak. Eğer bu, bu düstura ittiba ederse elbette hilas olur. Etmediyse elbette mahvolur gider. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Yine bunların fenalıklarından birisi. Kur'an-ı Azim-i Şan okurken türlü türlü icatlar yapıyorlar. Şeytan telkinat yapıyor. Evvela dediler ki biraz biraz iman edelim de birkaç birkaç saat sonra gelelim de inkar edelim de imandan rücu edelim. Diyelim ki halk görsünler. Biz tetkik ettik, evvela iman ettik, tetkik ettik, doğru değildir, vazgeçtik ki belki de Müslümanları aldasınlar.
Burada da diyor ki Kur'an okurken Kur'an-ı Azimüşşan'ı bir şeyler karıştıralım. Sözler, teganniler, istihzalar yaptıralım ki şey etsin, vazgeçsinler. Ve kâlellezîne keferû, iman etmeyenler keferu la tesma'u lihâzel Kur'an'ı, bu Kur'an'ı dinlemeyin dediler. Velgav fihi, ilga, iptal ediniz, iptale çalışınız. İptale, meş, iptaline meşgul olunuz. Yani sadanızı yapınız, hurafatla yapınız, e, e, hikayeler söyleyiniz, şaşırtmayı çalışınız. Evet, velgav fihi. Leallekum teglibun. Belki siz galip olursunuz Kur'an'a, Kur'an onlar sükut eder. Böyle aralarında söylüyorlardı ve yapıyorlardı. فَلَنُزِيقَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَد۪يدًا. Allah emrediyor, vaad-i ilahidir. نُزِيقَنَّ الَّذ۪ينَ muhakkak izake ederiz ve içtireceğiz. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا küfürde devam edenlere azaben şedîde, azab-ı şedîdi. Küfre devam edip küfre gidenlere hiç şüphe yok azab-ı şedîdle azaplandırırız. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَسْوَأَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Onları cezalandırırız. En dünyada yaptığı en fena şeyin cezasıyla cezalandırırız. Zâlike cezâ'u a'dâillâhin nâr. Allah'ın düşmanlarının cezası azab-ı cehennemdir, başka bir şey değil. Lehum fîhâ dârul huld. Lehum var onlara fîhâ cehennemde darul huld, darul hulud. Ebedi ikame yeri var. Cezaen bimâ kânû bi âyâtinâ yeçhadûn. Bu da Allah adildir, zulüm etmez, kimsenin cezasını, kimsenin ibadetinden, iyiliğinden zerre kadar noksan etmez ve kimsenin fenalığını da zerre kadar ziyadeleştirmez. Cezaen bimâ kânû bi âyâtinâ yeçhadûn. <coughs> Ayat-ı beyinatı <coughs> olan inkarlarının cezasıdır. Böyle cehenneme gittikten sonra ve kâlellezîne keferû, ehli cehennem söylüyorlar hazene-i cehenneme, cehenneme müvekkel olan meleklere. Ve kâlellezîne keferû, kafir olanlar cehenneme gittikten sonra hazene-i cehenneme müvekkel olan meleklere derler. O vasıtayla Cenab-ı Hakk'a rica ederler. Rabbena erinellezîne adallâna minel cinni vel insi. Ya Rabbi, bizi dünyada dalalete sevk eden cinler ve insleri gösteriniz de burada onları nec'alhuma tahta ekdamına, ayaklarımızın altına alırız onları, liyekûnâ minel esfelîn, aşağıdan olsun da hiç olmasa bu kadar ferahlanalım da düşmanlarımıza bir şey yapalım. Bunu söylerler.
Faydası yok. Aşeddi azabıyla gidecek. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Şimdi bu tebşirattır. Bak şimdi Allah Celle Celaluhu bir kolunda iki korkuyu vermez. Dünya korkusu bir de ahiret korkusu. Dünyada Allah'tan korkmuşsa ahirette korku yok. Dünyada Allah'tan korkmamışsa ahirette korku var. Sonra iki emniyeti de vermez. Eğer dünyada Allah'ın azabından emin ise ahirette emniyet yok. Eğer dünyada Allah'ın azabından emin değilse ahirette emindir. Onun için evliyaullahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allah'ın dostları ne havf var ne korku var çünkü korkusunu dünyada geçirmiş, ne de huzun var çünkü dünyada mahzun olmuştur. Onun için dünyada geçirmiş, dünya ahirette ise ne havf ve haşet yok. Fakat Allah'ın düşmanları ise çünkü dünyada korkmamış, orada azap verecek. Çünkü dünyada emin olmuş, orada emniyet yok. Mukabilidir. İnnellezîne kâlû rabbuna Allah. İnnellezîne o kimseler ki dünyada demişler Rabbuna Allah, el-vahidul ahadus samedul lezî lem yelid ve lem yulad. Allah'a iman etmiş. Esas bu. Bu Allah'a iman ettikten sonra sümmestekamu, ondan sonra istikametle, doğrulukla, tilki hilekarlığı yapmadan diyor Hazreti Ömer. Doğrulukla cadde-i şeriatı tutmuş, Kur'an'ı ittihaz etmiş ve Kur'an'ı rehber etmiş, arkasında gidiyor. Bunların hali ne olur? Tetenezzelu aleyhimul melaike. Melaike-i kiram nazil olurlar ölümleri zamanında. Hatta haşirde, hatta cennette, hatta kabirden çıkarılmasında, hepsinde tebşirat-ı ilahiye, selam-ı ilahiyle gelirler. Ve derler ki اَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Ey Allah'ın sevdiği insanlar, bugün sizin gününüzdür. Hiçbir azap yok sizin için ki korkasınız. Ve hiç hüzün sebep de yok ki mahzun olasınız. وَابْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Müjdeleniniz o cenneti ki Cenab-ı Hak size dünyada vaat etmişti. Bugün size o var, ebedidir, daimidir. Başka bir üzüntü, elem, keder yok. Nahnu evliyaukum. Biz sizin dostlarınızdır. Dost, kelamül melaiketi. Nahnu akrabu ileykum. Herkesten size dostuz. Çünkü Allah'ın dostları. Bunlar da Allah'ın dostları. Tabii evliyaukum. Nahnu evliyaukum fil hayatid dünya. Dünyanın hayatında size dost idik, sizi hafız ettik. Ve fil ahireti. Ahirette de yine size dostuz. Burada beraber bulunuruz. Ve lekum fiha ma teştehi enfusukum. Bu nimet ne isterseniz dünyada, ahirette size var mevcut. Nimetler ahirette istediğiniz mevcuttur. İstediğiniz ne olabilir? <coughs> Bak şimdi efendim, Kur'an-ı Azimüşşan beşerin anlayacağı şekilde nazil olmuş ki anlasınlar. Bir köylüye feraza deseler, şimdi köylü de kalmadı ya, en ziyade ne, ne istiyorsun? Hatırına girecek köyün yemekleri, başka bir şey gelmez ki, çünkü başka şehrin güzel yemeklerini görmemiş. Bulgur